Orta bölümde bulunan Kraliyet Sarayı'na doğru ilerliyoruz. Bu bölümde kilise, Kraliyet Sarayı ve holü, mutfak, sarnıç ve yine kale komutanına ait odalar ve kiler, atölye, kışla yapıları ve orta çağ tuvaletleri gibi birçok yapıdan oluşuyor. Orta bölümdeki Kraliyet Sarayı'ndan girmeyi seyrediyoruz. Hava bulutlu olduğu için fazla bir görüş imkanı yok fakat havanın açık olduğu günlerde Toros dağlarını görebiliyorsunuz. Yine orta bölümde o döneme ait bir kilise bulunuyor. Bu kilise de tahrip olmamış bir şekilde günümüze ulaşmış. Kiliseden sonra gezimize devam ederken bizleri muhteşem manzaralı orta çağ tuvaletleri karşılıyor. Aslında incelemeyi çok istedik ama muhtemelen yakın zamanda ziyaretçiler buraya çişlerini yaparak denemiş olacaklar ki kokudan içeriye giremedik. Burada da manzaraya açılan pencereli ikinci bir orta çağ tuvaleti bulunuyor. Orta bölümden ana avluya inerken kayaların üstüne inşa edilmiş kale manzarası gerçekten büyüleyici bir şekilde karşımızda duruyor. Kraliyet Sarayı'ndan çıktığımızda hemen karşımızda askerin istirahat ettiği, dinlendiği kışla bizleri karşılıyor. Bu kışlada kalan askerlerin kraliyet ailesini korumakla görevli özel kraliyet muhafızları olabileceğini düşünüyoruz. Manzarayı daha yukarıdan seyretmek ve ikinci Kraliyet Sarayı'nı da görmek için merdivenlere tırmanmaya başlıyoruz. Sonunda zirveye ulaştık, buradan Girne manzarasının tadını çıkarıyoruz. Biraz dinlendikten sonra ikinci Kraliyet Sarayı'na doğru koyuluyoruz. Son olarak ikinci Kraliyet Sarayı'na ulaştık. Burası kalenin üçüncü ve son bölümü. Kalenin yukarı bölümüne, orta bölümden batıya yönelen kıvrımlı bir patikayla ulaşılmaktadır. Orta ile yukarı bölümlerinin arasında bulunan sivri bir tepede üzerinde Prens Kulesi bulunmaktadır. Prens John'un neden olduğu toplu bir katliam olayına tanıklık yaptığı varsayımıyla kuleye bu isim ve hava şartlarının ağır olmasından ve kale kapanış saatinin yaklaşmasından dolayı maalesef burayı çok inceleyemeden inmek zorunda kalıyoruz. Kale ile alakalı birçok efsane var. Kale ile ilgili efsaneleri 3. videomuzda paylaşacağız. İyi seyirler dileriz.